Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine Murder Mystery'nin ikinci bölümündeyiz. Hızlıca şimdi başladık. Şimdi arkadaşlar artık sesim açılıyor. Geçen bölümde söylemiştim. Bu arada arkadaşlar Türkiye'de şeyler yasaklandı. Yani Roblox yasaklandı ama yine de ben şimdi yani bende hiçbir şekilde yasak yok ya, düz girip oynayabiliyorum. Yani şimdi öylesine dolaşıyorum. Buna bakalım kim var kim yok. Arkadaşlar bu arada adım Hüseyin Gül 5, yani isterseniz beni aslında şeyler kalktığı için ya istek atamazsınız. Ya da ben söyleyeyim istek yani yasak belki kalkar, ondan sonra şey yapabiliriz. Allah. Abi vurun lan şunu. Milbase. Arkadaşlar şu anda katil sanırım telefondan oynuyor yani. Şey yapmış, telefondan ihtimal oynuyor. Bir ihtimal. Buna çıkılıyor mu lan acaba? Allah Allah, kimdi lan katil o? Allah yasa oyunun yapımcısı tank almış. Arkadaşlar bu arada istediğiniz oyunları da yorumlara yazabilirsiniz. Yani isterseniz bir oyun istiyorsanız onları oynayabilirim yani. O yüzden cevaplarınızı bekliyorum. Abi bu nasıl bir şey? Lan! Abi bunun giysisi nerede? Giysisini çalmışlar. Kardeş ne yapacağım? Öldüreceksin mi? Ben öldüremezsin. <laughs> Allah. Ana ben yani diğer hesabım. Oha onu. Sen beni yakalayamazsın ki. <laughs> Abi birisi vursun lan şunu. Zaten kazandık. <laughs> Arkadaşlar envanterim benim böyle ya. Çok da bir şey yok yani. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok zaten. Arkadaşlar normalde bu videoyu kardeşim ve şeyimle yapacaktık arkadaşıyla ama onlar şimdi oynamıyorlar. O yüzden şimdilik sadece ben oynayacağım. Allah neresi geldi hadi. Ay burası mı lan yine? Oha lan. Siz nasıl buluyorsunuz böyle yani? Kim de ölen öldü? Allah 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 gel. Allah geldi. Kardeş ben senin. Abi öldüremiyorlar ki. Nerede şu? Geri zekalı. Abi geri zekalı lan bu adam. Gerçekten. Aha bak birisi daha öldü. Hadi kardeş geri zekalı. Abi adam gerçekten geber ya, yapamıyor lan. Abi nereye? Ha katil oldu. Ha. <laughs> Adam çakmasını tak. Bir şey diyeceğim, bakayım kimse benimle takas yapar mı? Abi bu ne lan?
Neden? Abi oha, nasıl çabuk lan bet. Oylamalar. Bakalım neresi gel. Hey abi, şerif olayım. Yine Wheelbase. Abi buradan nasıl geçemiyorum ben? Aha. Sahte tek ayaklı kardeşimiz gelmiş. Oha! Katliam yapıyor. Kardeş çekil önümden. Kardeş o hala arkamda mı ya? Oha, hala arkamda. Kaç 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 kaç. Gerizekalı, öyle atılmaz o. Abi şerif ya da katil. Lan Allah'ın cezası. Abi adamın hızlandırması mı var ya? Nasıl benden? Oha! Ne oluyor lan? Oha. Bir şey diyeceğim. Bunu trade atayım. Bakayım kabul edecek. Aha. Kardeş yolu en iyi şeylerimi bak. Belki bir şeyler verir. Yok. Abi hiç kimse trade yapmıyor ya. Arkadaşlar bu arada sanırım şeyde hala yasaklan PlayStation'ınız varsa hala yasaklanmadı yani PlayStation. Sadece telefondan yasak geldi oyuna. Yani isterseniz PlayStation'dan oynayabilirsiniz istediğiniz gibi. Ve ben de ha, tamam ben masum. Allahu Ekber. Neydi lan o? Kim öldü? Ana kardeşim girmiş oyuna öldü. <laughs> Oh. Oh. Ana bizim kiraymış. Abi kirayı ödedin mi sen? <laughs> Bu ne lan? Neden böyle? Oha o ne? Sen değil, bunu atacaksın. Ben sana atacağım. Kardeş bunu istiyorum ben atayım ona gel. Oha oha oha. Kardeşim de masum. Oha abi bu nasıl bir silah? Şu beni Allah'ın korkutuyorlar lan bunlar. Kardeş ben buradan geçeceğim. Ne oluyor lan? Ne oldu? Kafam yandı. Nasıl? Abi katil kimdi? Tamam bu öldürmüş lan beni. Hayda bu gerizekalının eline düştü. Hay abi vur vur. Vuramıyor. Gerizekalı. Oha lan adam. Gerizekalı. Adamın gerizekalı. Bak yine alamadı. Abi nasıl alamıyorsun? Vur. Vur gerizekalı.
Adamın parası var. Baksana kafası yok. Kafasız kostüm almış. Hadi oy verelim. Abi eve vermeyin. Ev çok küçük. Mini minnacık resmen. Kayra sanırım adı yok Kira. Arkadaşlar bu arada da burada böyle gizli bir yer var. Böyle bir istirek koymuşlar adamlar buraya. Aha şerifiz. Sen neden oyunda değilsin lan?
Seni oyundan attı.
<laughs>
Şerif misin?
Katil gördüm.
Sen
Abi kolay geçti lan. <laughs> Ay abi adamlar beni itiyor lan resmen.
Evet. Başında,
Hadi.
başında duruyorum.
Aha.
Hayır. Nereye kaçıyorum?
<laughs> Abi burası da çok ilginç yani bir şey yok hiç.
Lan arkada.
Hiçbir şey. Aha bu geldi yine.
Neyse arkadaşlar.
Kim öldü lan ilk dakikadan? Kim yine öldü lan? Bu lan. Bak dedim bu. La sen nasıl? Ya şu topu da alaydım dörte dört ola.
Hayır ki. Lan ben niye sana bakıyorum?
Hı?
Arkadaşlar bakın şu anda o OPT 3065 benim kardeşimin hesabı. Benden çok önce oynuyor. Hem de bu ben bir yarısını bu hesapta oynuyorum. Bir yarısı da giden eski hesabımda oynuyordum. Yani hesap bir şeyden dolayı giremiyorum hesaba. Şimdi de işte bak, yani normalde benim 40 seviye olmam gerekiyor. Yani sadece bunda oynarsam. Siz düşün yani. Açın lan aç. Abi ben neden açamıyorum bazen?
Ve katil.
Kim lan? O.
Sensin.
Allah'ın cezası. Abi bir kere katil oldu, hemen öldürüyorlar ya. Allah'ın cezaları. Abi böyle kahraman olmaz olsun. Bu nasıl yüz lan?
Katil. Lan bu nasıl kıyafet?
Ne?
Yine mi?
Ne alaka? %2 şansla şey yok. Ben nasıl başarıyorum bunları?
Benim arkamda adam var. Neden beni öldürdün?
Ben
Neden beni öldürdün?
ne yapayım? Abi o kira diyen kira adam nasıl bildi lan benim şu?
Lan benim kılıcın adı benim kankamın adı. Adı İnci.
Ne?
Vallahi baksana altında İnci yazıyor.
Abi bulduğumda neden?
Nasıl?
Kayra geldim seni öldürmeye, gel lan buraya. Sen ben geçen oyun öldürdün. Şimdi de intikam almaya geliyorum lan, bekle. Lan! Abi adam aha geberdi. Diğersi nerede lan?
Ne ya?
Lan! Lan nasıl? Lan! İki tane aynısından var. Kardeş ben senin GG'ne.
Kardeşler var.
Abi şirket lan bu bak. Ya da link koymuş maşallah.
Ne diyor lan bu?
Ne doğru diyorum bak. HTTPS bilmem.
Duyulmuyor.
Ayşegül Factory'e ver, Factory en iyisi.
Tamam. Başında koydum. Hadi ya. Hadi ya.
Abi duraydın ne hızlı bu telefon. Arkadaşlar ben hızlıca saklanmaya gidiyorum. Evet artık kimse beni göremez. <laughs> Kardeş görünüyorsun.
Öldürdüm.
Ben Ayşe'den korkuyorum biraz.
Gel duvara bak.
Aha.
Kaçamazsın.
Bu bir katil lan. Goodbye. Ayşegülcük.
Nereye gidiyorsun?
<laughs> Bu şey ne lan? Case MLG'ni.
Bekle şişiyorlar.
Ayşegül arkandayım. Ayşegül arkandayım.
Gördüm seni.
Gel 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 gel.
Gel lan.
Abi sen bu internette nasıl bulacaksın böyle ters? Nasıl? Abi sen nereye bakıyorsun? Hadi gel gel. Aman.
Bir dakika. Öl.
Gel gel. Hadi gel.
Gördüm.
Kardeş bana yol açtın, teşekkür ederim.
Öldü.
Daha bu kız şeref %100. Bak ben diyorum. Kızı nasıl neden öldürmedin lan? Yok orası boş.
Öldü.
Ya böyle kafası bilmem nasıl bir gez.
Ben nereye gidiyorum lan?
Işınlan teleportun yanındayım, gel gel. Kimdi lan?
Lan ben nasıl öldüm?
Abi neden bu her zaman şerifle?
Evet.
Ha ha ha.
Yok kahraman.
Gazze şey... Abi adam Gazze bayrağını koymak istemiş ama Birleşik Arap Emirlikleri'ni koymuş. Geri zekalı. <laughs>
Oraya verme. Oh.
Tamam sen de masumsun.
Neden bakıyorsun?
Çünkü görebiliyorum. Hadi ben buradan ve buradan nasıl çıkalım?
Ne bakıyor?
Allah kim yandı? Yanıyor.
Ben havuza atlayayım.
Kardeş güle güle.
Bence patlatamadım.
Ayşegül denize gelme. Çünkü burada bir pişirtmeci kat.
Öldüm. Boşuna deme.
Vurun lan. Kimde silah? Ananı. Hayda kızartma olduk. Buzlu kızartma.
Gel gel. Nereye gidiyorsun?
Gel gel güle gel.
Lan ben seni bana bak. Benim için de
Oha 100 Robux ne lan? Ne bu?
benim için bir şey al.
Ne alayım?
Kılıç.
Abi senin hala 1400 kadar daha toplu anca olur kardeş.
Yuh artık.
Ne yapayım? Ya da 10 tane ya da 10 tane balon 10 tane balon ya toplardan yap.
O zaman takas yapar. Takas yapalım.
Bir yeni bir şey alırsın hem de balondan.
Lan neden beni oyundan atıyorsun?
Belki de zayıf olana bağlanmışsındır.
Yok. Neyse. Bana
Kardeşim çıktı. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Sonraki videolarda